Aa. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan burada? Aa, gel gel sen gel gel. O kadar kolaysın he. Hoppa, bu kadar lan. Aa bak böyle olur adam ol he. Gördün mü? Neyse devam edelim. Devam. He sen gel gel bak bak surata bak lan çirkin herif. Ee bak kardeşim öyle olmaz. Bak şimdi bekle birazcık ben şimdi bir iki üç. Bak böyle olur adam ol he adam. Adam ol adam. Eee bir tane daha var mı? Gel lan buraya seni şimdi yeneceğim he. Bunları şimdi onu döveceğiz lan.